Merhabalar. Bugün sizlerle e, fizyonomi hakkında bir bilgi paylaşımını başlatmak üzereyiz. Bir seri olmasını düşünüyoruz. Öncelikle tabii fizyonomi nedir? Nerelerde kullanılır? Bugüne kadar kimler kullanmış? Nerelerde kullanılırsa çok daha iyi olur? Bunlardan biraz bahsedelim. Her şeyden önce fizyonomi, insanların bedenlerindeki uzuvlara göre karakterleri hakkında bilgi edinme, yani bir nevi karakter analizi şeklinde tecrübeye dayalı bir ilim dalıdır. İşte bazıları bilim mi ilim mi konusunda bazı söylemler oluyor ama bunun bir ilim dalı olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Çok eskiden beri var olan bir ilim aslında. Çünkü baktığımızda e, insanlığın varoluşuna kadar giden bir süreç. Eskiden Çinliler, e, Mısır döneminde Hintliler, e, eski Roma ve Yunan döneminde sıkça kullanılmış olan bir ilim. E, baktığımızda Doğu medeniyetinde ilmin ismi, İlm-i Sima, İlm-i Firaset, İlm-i Kıyafet gibi isimlerle geçerken Batı literatüründe fizyonomi olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle Doğu medeniyetinde Çinliler bunu oldukça yoğun bir şekilde kullanmışlar. Ve bu sayede e, eski Çin'e ilişkin resimlere ve diğer görsellere baktığınızda özellikle Çin büyük elçilerinin veya Çin'i temsilen giden elçilerin ellerini göremediğimizi bu özellikle e, fizyonomi ilmi kaynaklı olarak söyleyebiliriz. Genelde o görsellerde Çin elçilerinin elleri görülmemektedir. Karşıdaki kişiler bu ellerine bakarak e, o kişilerin karakterlerini veya düşüncelerini okuyamasınlar diye bu şekilde bir yöntem geliştirilmiş. Daha sonra e, Doğu medeniyetinin e, devamı niteliğinde düşündüğüm için, yani Batı'da olmasına karşın bunu o şekilde değerlendirmek istiyorum. Endülüs'te kurulmuş olan İslam alimlerinde çok ileriye gittikleri o dönemde özellikle Muhyiddin- i İbn Arabi Hazretleri, daha sonra baktığımızda gene Avrupa'da, yani İslam alimleri bir dönem Kur'an-ı Kerim'i çok iyi yorumladıkları için e, bu konuda, bu ilimde bir hayli ileri gitmişler. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi seksen dördüncü ayette Mealen insanların şekillerine göre karakterlerinin yaratıldığı ifadesi yer almaktadır. Ayrıca Yüce Yaratan gene Kur'an-ı Kerim'de hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Tabii ki bilen kıymetlidir şeklinde bir ifade yer almaktadır. O yüzden bilgili, bilinçli insanlar olmak hepimiz için iyidir. Ee, gene baktığımızda Batı dünyasında Hipokrat, Sokrates, Aristoteles, Johann Kaspar Lavater, Ernst Kretschmer ve William Sheldon gibi birçok bilim ve ilim insanı, psikolog bu alanda değerli çalışmalar yapmıştır. Ve bu çalışmalar sayesinde bu ilim oldukça ileri aşamalara geçmiştir. Günümüzde ise özellikle eğitim açısından çok büyük yararları bulunmaktadır. Özellikle eğitim alanında bence kesinlikle kullanılması gerekiyor ve her eğitimcinin bu ilme kesinlikle sahip olması gereklidir diye üzerinde özellikle duruyorum. Günümüzde ise birçok alanda kullanılabiliyor. Birçok ülkenin istihbaratları bünyesinde analiz ekipleri, özel olarak analiz ekipleri oluşturuluyor. Orada yoğun olarak kullanılıyor. Gene eğitimde oldukça önemli bir kullanım alanı var. Psikolojide, insan kaynakları alanlarında oldukça yoğun biçimde kullanılma, kullanılmaktadır. Baktığımızda gene Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi Marifetnamesiyle bu konuda bir mihenk taşı oluşturmuş. Orada insanların fiziksel özelliklerine göre karakter özelliklerinin yansımasını çok güzel bir şekilde anlatmıştır. Biz de yeri geldikçe bunları kullanıyoruz.